Herkese selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Kuzey. Bugünkü videomuzda başlıktan da görmüş olabileceğiniz üzere beni eleyen her bir arkadaşımıza R C veriyorum dostlarım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz ve daha çok böyle videoların gelmesi için kanala abone olup lütfen like atmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda da bana lütfen düşüncelerinizi belirtin. Çünkü düşünceleriniz benim için çok ama çok önemli. Ve şu an kullandığım peki de almak için ve diğer ee, fazladan çekilişlere, sadece Discord kanalımda yaptığım çekilişlere katılmak için açıklamadaki sunucuya gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sizleri de daha fazla bekletmeden hadi cepleri boşaltalım. Let's go!
Money is money.
Herkese selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Kuzey ve bugünkü videomuzda başlıktan da görmüş olabileceğiniz üzere beni eleyen her arkadaşa R C vereceğim dostlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Video beğenirseniz kanala abone olup video like atmak tamamen bedava dostlar. Ve beni çok büyük desteklemiş olursunuz. iki bin dört yüz aboneye hızla yaklaşıyoruz dostlarım ve bu macerada sizleri de yanımda görmekten çok büyük onur duyarım. Bu yüzden kanala abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın dostlarım. Hemen şu kankamıza doğru gidelim. Dostlarım şu anda benim mutem olduğu için e, arkadaşlar beni eledikten sonra eleyen arkadaşa takım atacağım ve takım üzerinden kazandığını ve böyle böyle bir etkinlik düzenlediğimi kendisine e, belirteceğim derken arkadaşın da sanırım bloğu falan bitti, tam bilmemekteyim derken o nasıl düşmedi de ben düştüm, onu sorguluyorum şu an.
Aa, harika bir
Ben bunu aldığım gibi o gelir mi üstüme? Gelmedi. Kırma onu ya dostum. Neyse. Hop, eleyecek mi yoksa? Ellemedi, elemedi. Dök. Ben el elendim. Olsun, hiç sıkıntı yok. Ben para dağıtmak istiyorum şu an. Takım alt tire beham alt tire. Takım mesela, lütfen kabul et. Kankam selam. Video yapıyordum ve beni elediğin
Two thousand years later.
için R C kazandın. Oğlum kabul etsene takım isteği mi? Oğlum takım isteğini kabul etmiyor. Kanka, kabul et de R C vereyim lan. Oğlum. Lan. Oğlum kabul etsene. Baba baba. Neyse, yapacak bir şey yok. Ka istemiyorsa yapacak bir şey yok. Dostlarım ikinci oyunumuza geçelim ve let's go. Başka kazanmak isteyen birini bulalım. Let's go. Selam dostlarım, ikinci oyunumuzda karşınızdayım. İlk arkadaşımız kazandı fakat almak istemedi. Yani adama takım attım, kabul etmedi adam. Bu nasıl bir zihniyet bilmiyorum ama hani şahsen ben öldükten sonra bana atılan takımları ben kabul ediyorum. Hani ne diyecek bir bakayım diye. Hemen şöyle bloğumuzu aldık ve kırmızı dostumuza doğru bir yolumuzu yapmaya başlayalım hemen. Sizler nasılsınız derken düştüm. Sizler nasılsınız bu arada dostlarım? Umarım iyisinizdir ve gününüz iyi geçiyordur. Valla bugün öyle bir e, para dağıtasım geldi. Bir cepleri boşaltalım dedim yani. Neden olmasın dedim.
Gibi mesela. Lan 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 E menüsünü nasıl açabilirim ben yanlışlıkla ya? Elim ayağıma dolaştı yemin, yemin ederim. Neyse The Jiza. Gel bakalım. Hemen seni de eleyelim ufağından kankam. Düştü lan oğlum. Neyse yapacak bir şey yok. Devam abi. Bir sonraki base'e. Harbi merak ediyorum. Bakalım kim eleyecek benim. İkinci oyunda artık yani ben hızlıca olsun istiyorum. Yani ya hızlıca oyun bitsin vermeyelim ya da e, hızlıca bir beni elesin, anladınız mı? Ben bu kafadayım sürekli. Kim kırdı beni? G T diye bir arkadaş. Gri kırmış. Okey. Hiç sıkıntı yok abi. Çok hızlı böyle. Takır takır. Takır takır. Kim? Mesela. Geldik. Aha yeşil. Ne haber kanka? Öyle yol yapılır mı? Ne haber? Eldik seninle. Tamam çok güzel. Ufak izledik arkadaşımızı. Bulut Gen. Yan base. Hop. Oh shit. Orada moru gördüm bu arada. Oh shit. Kimseye veremedik. Abi şaka gibi gerçekten ya. Veremiyorum lan. Neyse hemen üçüncü oyuna geçiyoruz. Lütfen artık verelim. Ve dostlarım üçüncü oyunumuza da karşınızdayım. Tekrardan merhabalar, selamlar. Yanımdaki arkadaşımız Yeros diye bir arkadaş.
Arkadaşlarım.
iki üç blok bırakacağım. Şöyle. Sen Brezilya mi deniyorsun lan? Lan sen Brezilya mi deniyorsun lan? Ne yapıyorsun kanka? Merhaba dostum, selam, nasılsın? Burnun kapıya kısılsın. Hop arkada da oyalarmış lan. Pardon. Spawn yerine bilmiyordum. Nereye kaçıyorsun sen canımın içi? Hayır, nereye kaçıyorsun tam olarak? Ne yapıyorsun? Ne haber? Hello there. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun canıski? Hoppa. Hop. Selam, nasılsın? Burnun kapıya kısılsın. Hop gel gel buraya gel oğlum, kaçma lan. Lan kaçma çocuk, gel gel buraya gel. Baba baba nasıl da kaçıyor la? Oha. Hadi lan kır ele lan. Hadi lan gel bir de ele lan. Hadi lan kurbanın olayım ne olur gel bak, tahta kılıcım var. Bak fakir rüsva fukarayım ne olur ele. Helal lan helal lan. Takım. Yeros değil mi? Aynen. Hadi ne olur kabul et. Ne olur kabul et ne olur. Lütfen. Kurban olayım kabul et şunu. Oğlum kabul etsenize, niye etmiyorsunuz siz, hasta mısınız? Hasta mısın, kabul etsene şunu. Adam etmiyor, şaka gibi gerçekten ya. Üf. Dostlar son bir oyun daha gireceğim. O da konseptten şey yapmamak için vermek istiyorum bir R C yani. Son bir oyun daha giriyorum, let's go. Dostlarım tekrardan selamlar. Dördüncü oyunumuzda karşınızdayız. Hazreti Ş-, e, Z Hazreti Chavez videoda mısın demiş lan, Sarelle demiş. Videodayım vallahi da e, yazamıyorum kanka ya. Soyuntel'le videom demiş. Video fakat yazamıyorum çünkü mutem var. Neredesin? Bana bak da bir şey yapacağım.
Onu da öldürdük. Bakalım bak, bu arkadaştan ben bir şey bekliyorum. Hadi. Hadi gel beni ele bir şey yap. Lütfen. Chavez. Hadi dostum. Ee, high ground açısından ondan daha şeyim şu anda hani. Ne derler? Daha avantajlıyım. Evet, o da beni kırar. Ardından video. Evet, evet, evet. Gel V S, come here my man. Hadi ele beni. Gel V S gel. Abone olmuyor. Adamım benim. Gel buraya gel. Let's go. Tamam. Takım Z H Z Ş V S altı. Ben bu arkadaşın kabul edeceğini düşünüyorum. Et kuru. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Takım mesaj dördüncü adamsın ve hiçbiri takım kabul etmedi. Takım mesaj adamsın. Takım mesaj bana D C'den yaz. Ee, birkaç S S isteyeceğim, abone vesaire ve R C'yi kazandın. Hayırlı olsun. Ee, takım mesaj e, kanalımda var kankam. Kanal Soy Nutella biliyorsun zaten. Ee, takım mesaj koş hemen yazmanı bekliyorum. Güzel bir videoydu. Kesinlikle güzel bir videoydu. Sondaki arkadaşım böyle yapması cidden çok hoşuma gitti. Kendisine çok teşekkür ederim Chavez. Ee, lütfen bana yaz, mesajını bekliyorum. Gerçekten de kendisine e, abone olun o demiş, adamın dibisin. Kendisine dostlarım R C'sini vereceğim ve S S'ini de zaten Discord'uma atarım. Hatta kendisine de yazarsınız verdi mi vermedi mi diye. Doğrulayabilirsiniz, hiç sıkıntı yok. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Hepiniz iyi ki varsınız. İyi ki takipçilerimsiniz, adamın dibisiniz. Ee, kendinize iyi bakın dostlarım. iki bin dört yüz aboneye hızla yaklaşıyoruz. Sizler de abone değilseniz abone olaraktan ailemize katılabilirsiniz dostlarım. Hiçbir şey için geç değildir hayatta. Ne kadar ge-, geç olsa da güç olmasın diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın ve görüşürüz. Bay bay.